Değerli konuklar, nizamdaki gemilerimiz iki hat halinde tören geçişlerini icra etmektedirler. Anadolu'yu yakın hatta Barbaros ve Yıldırım fırkateynleri, uzak hatta ise Salih Reis ve Fatih fırkateynleri takip etmektedir. Barbaros'ta Harp Filosu Komutanı Tümamiral Hüseyin Tığlı ve 4. Muhrip Flotillosu Komodoru Albay Tolga Tirelioğlu bulunmaktadır. Barbaros Komutanı Albay Asım Şahin'dir.
Biz cihana ün salan şanlı kahramanlarız.
Barbaros ve Yavuz sınıfı fırkateynlerimizi Gabriel sınıfı fırkateynlerden yakın hatta TCG Göksu ve Gediz, uzak hatta TCG Gelibolu ve Gökova fırkateynlerimiz takip etmektedir.
Hemen arkasında Burak sınıfı karakol gemilerinden yakın hatta TCG Bozcaada'nın 1. Korvet Flotillosu Komodoru Albay Engin Uzun bulunmaktadır. Bozcaada Komutanı Yüzbaşı Bektaş Akyol. Şimdi Dalaman Deniz Hava Üs Komutanlığı Harekat Komutanı Albay Emre İnal komutasında 3 deniz karakol uçağımız, 6 Seahawk helikopterimiz ve 3 Süper Kobra helikopterimiz kol uçuşunda tören geçişi icra etmektedir.
Türk'üz, Leventoğlu'yuz, Vladimir şan bizim.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın operasyonel ihtiyaçlarını karşılamak üzere inşa edilen donanmamızın modern tank çıkarma gemileridir.
Yeni tip çıkarma gemileri saatte 19 deniz mili, 35 kilometre sürat yapabilmekte ve gemilere 7 tank veya 580 personel alabilmektedir.
Karada, denizde ve havada her zaman ve her yerdeler. Sanki hepsini tek bir el yönetiyormuş gibi yüce Türk milletini Şimdi Şimdi. Ve çiziyoruz gökyüzüne. Şehitlerimiz için, hepiniz için, Kıbrıs için, Türkiye için kocaman kalbimizi. Türk Yıldızı!